E, güzel çalışmaların yanında Altekma Grup olarak sporda da çok güzel işler yaptık. bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulan Altekma Spor Kulübümüz e, yıllarca birçok gencin elinden tutarak e, özellikle voleybol alanında e, ileriye gitmesine vesile oldu. E, geçtiğimiz son üç yılda da Efeler Ligi'nde mücadele ettik. E, maalesef geçen sene e, özellikle de bu dolardaki büyük dalgalanmalardan dolayı e, transfer gücümüz azaldı. E, ardından da e, ligden düştük. Şu anda birinci ligdeyiz. Fakat spor okulları dahil olmak üzere yani yüze yakın gencin elinden halen tutuyoruz. E, ve şu anda arkamdaki eseri yapan Yasemin'in eseri de orada mansiyon ödülü kazandı. Biz tabii e, diğer eserler de çok güzeldi ama bu bizim çok hoşumuza gitti. E, Yasemin'e de böyle bir imkan sunmak istedik burada. O da kendini gerçekten e, burada çok e, güzel gösterdi. Bence güzel bir eser ortaya çıktı. Yani e, yaptığı çalışmadan çalışmayı biraz sonra göreceksiniz. E, kendisini bu yaptığı güzel çalışmadan dolayı tebrik ediyor, yürekten kutluyorum. Ve birlikte açılışa davet ediyorum. Evet. Şimdi sözlerimi, söz, sözlerimi bitirmeden önce e, yani uzun bir çalışma oldu gerçekten. E, Yasemin bravo. Yani çok güzel bir eser çıktı. E, sözümü, sözlerimi Kenan'a bırakıyorum. Kenan arkadaşıma bırakıyorum. En azından kullukla ilgili ve yaptığı çalışmalarla ilgili e, bir detaylı bir bilgi verirse seviniriz.
Hulusi arkadaşıma, eşi Elizabeth'e teşekkür ediyorum. Bu çalışmaya katılan bütün Altekma ekibine e, teşekkür ediyorum. E, ve de e, eserin sahibi Yasemin'e e, teşekkür ediyorum. Hocamız e, burada e, Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Heykel Bölümü Başkanı e, Ercan Bey'i ben de yanıma almak isterim.
E, Ercan Bey'le çok e, güzel çalışmalar yaptık. E, biz e, gördüğünüz Ela var, benim torunum şu önde duruyor. E, onun için bir e, kendi köyümde bir e, pulluk heykel yapmıştım. Daha sonra bunu bir sanat projesine çevirdik ve e, bir e, Anadolu köyünü köyünde taş üstüne taş koyarak sanatla tanıştırmak ve sanatla görünür hale getirmek için bir projeye başladık. iki bin on yedide e, bu devam etti. iki bin on sekizde e, gene bu sefer sanatçılarla beraber eserler yapmaya başladık. iki bin on dokuzda e, Mehmet Aksoy e, bize bir e, e, önemli bir heykeltıraş olarak bir eser çizdi ve gelip e, köyümüzde yaptı. E, ondan sonra biliyorsunuz e, Trakya Üniversitesi, pardon, aynı yıl iki bin on dokuzda bir eser yaptı. E, Covid geldi. Covid sırasında bu işin arkasındaki e, e, tarih nedir? Ne, nedir? Niye Anadolu'nun, yani Nimre'nin, Anadolu'nun bir köyünde bu eserleri yüzyıllar boyu yaşattılar? Bunun araştırmasını yaptık. Bir yarışma düzenlendi. Bunun hepsi bir köy için yapıldı ve e, oraya e, pulluk ve e, heykel bulunmaktadır. Dolayısıyla görünür olmaya başlamıştır. Bunun e, bütün çalışmasının başından beri de Hulusi ve Elizabeth her zaman yanımızda oldular. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Bir alkış istiyorum onun için. Geldiler, çalıştılar yani. Ve bizim ulaşamayacağımız üniversiteleri işin içine alarak on beş tane üniversitede yarışması yapıldı ve e, dediğimiz gibi altı tane eser. Bunlar doğrudan e, bu yapıtların e, Sibirya'daki Türk ve e, Moğol halklarının e, e, kültüründen geldiği ve bununla beraber av alabilmek için e, yani tabiatın bir ruhu ve sahibi olduğu düşünülüyor. E, izin istemek gerektiği e, düşüncesi oluşuyor ve
E, tabii bu onur, onurlandırıcı sözler için hem Hulusi Bey hem Kenan Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, her şeyi anlattılar e, detaylıca. Ben kısaca bir iki şey söylemek istiyorum. Temelde iki başlıkta. Birincisi şu, e, çeyrek yüzyılı aşkın süredir, yaklaşık yirmi altı yıldır akademisyenim. E, biri buna dahil olacak. Hem heykeltıraş hem akademisyen aynı zamanda. Tabii bizim asıl ereğimiz, yani varlık nedenimiz aslında okulda ders verirken sanatçı yetiştirmek. Yani bunu başarabilirsek biz ereğimizi yerine getiririz. Şu demek değil, daha fazla sanatçı yetiştirmek değil. Bununla ilgili bir sorun yok. Aslında ülkemizde yeterince sanatçı var ama e, şu var, bu kültür devriminin bence amaçlarından biri sanat ve kültürü yaygınlaştırmak halk içinde ve onu desteklemek. Sanıyorum bununla ilgili bir e, sorun vardı ama e, bugün bunu da görüyorum ki bundan dolayı çok mutluyum. E, bu destekleme de zannettiğimiz kadar az değil aslında. Malumunuz eski bir söz vardır. Marifet iltifata tabidir diye. Bu iltifat bazen düşünsel olabilir.
Tıpkı Kenan Bey'in yaptığı gibi e, yaklaşık iki bin on altı yılından beri buldukları üzerine hem kafa yoruyor, hem emek harcıyor, hem bununla ilgili pek çok etkinlik yapıyor. Hiç böyle bir bir resmi görev olmadığı halde. O yüzden çok büyük bir teşekkür ve takdir hak ediyor bence. E, bir diğeri de e, tıpkı Kenan Bey gibi e, Sayın Hulusi Durmuş Bey. O da bir taraftan bu tür çalışmalara destek oluyor, gerçekleştirilmesini sağlıyor. Bunun sanatla sınırlı olmadığını, sporla da ilgili olduğunu az önce gördük, kendisi gösterdi bize. O yüzden bu iki e, örnek kişiliğe huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum ve e, tebrik ediyorum. Çok teşekkür
Bu eserimi e, hayata geçirme fırsatı bulduğum için çok e, mutlu hissediyorum. Bunun için Kenan Bey ve Hulusi Bey'e çok teşekkürler ve Ercan Hoca her zaman yanımda destekçim, çok teşekkür ediyorum. Altekma ekibine çok teşekkürler. Ee, biraz heykelimin anlamını bağları ve sırasıyla yer alan boşluklar doğumu, yaşamı, ölümü ve ruhu simgeliyor. Ee, bu şekilde e, e, çok teşekkür ederim. <laughs>
Yemek ve içmek vakti. Ayağınıza sağlık. E, kısaca da olsa Altekma'nın e, en azından yeni arkadaşlar için e, kuruluşundan itibaren kısa bir bilgi, bilgi sunmak istiyorum. Altekma Grup, ana firması olan Altekma bin dokuz yüz doksan yedide kuruldu. E, ardından işte e, Boytekma, Yoltekma, Boyamak gibi firmalarla birisi e, yol çizgi makineleri konusunda, bir diğeri e, yol çizgi boyaları ve levhalar, uygulama e, ve özel iş uygulamaları dahil olmak üzere beş ana firmadan oluşuyor. Şu anda dört yüz elli çalışanımız var. Türkiye'nin coğrafi olarak yüzde kırkına yakın e, alanı bizim arkadaşlarımız izliyor. E, levha konusunda yine e, çok e, etkin bir şeyimiz var, rolümüz var. Yol çizgi boyaları konusunda da aynı şekilde. E, bütün arkadaşlarımı yıllardır e, gösterdikleri performans ve başarılardan dolayı tebrik ediyorum.
Sen de geç sonra.
Makinede çizgi çizme konusunda her ikisi de.
Her ikisi de, her ikisi de.
Hatta biz çizgi çizme konusunda onlardan çok daha iyiyiz. Avrupa'dakiler gibi değil, biz mesela bütün çizgi makinalarımızın hepsinin bir ismi var. Bütün çizgi makinalarımızın hepsi bir hayvan ismi olarak adlandırılıyor. Hatta en son yaptığımız iki tane çizgi makinesinde Avustralya'daki yangında, e, yangına atfen ko-, ko-, koala ve, e, kanguru koyduk.
Evet, evet. iki bin bir yılından beri de aynen devam ediyor.
Ne boyası ünitesinde yaptırıyorsunuz?
Yol çizgi boyası, termoplastik, sıcak ve çift komponent.
Yol
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Oradan küçük bir e, numune getiriyorlar buraya. Burada test yapılıyor. Diyorlar ki tamam, dolum yapabilirsiniz. Dolum yaptıktan sonra oradan bir litrelik bir e, e, şeye kutu, eşantiyon şey olarak, şahit numune olarak alınıyor. O şahit numune iki yıl boyunca saklanıyor bizim, bizim tarafımızdan.
Burada saklıyorsunuz.
Burada saklıyoruz. O iki yıl boyunca burada duruyor. Herhangi bir müşteriden e, te, aksi bir geri, geri dönüş gelirse çıkartıyoruz boyayı, diyor, bakıyoruz tekrar herhangi bir bozulma vesaire var mı, yok. Ondan sonra e, orada işte müşteriye diyoruz ki işte ya şunu yanlış yapmış olabilirsin, bunu yanlış yapmış olabilirsin filan gibi. Ee, işte şey oldu filan. Bir de yüksek bir rakam söyledi. Burada yetişmiş. Bakın milli oyunculara, milli takıma kaç tane oyuncu vermiş. A milli takımı dahil olmak üzere.
Ha, bir de spor kulübünüz mü var?
Çok, evet.
Ha.
Bu Altekma voleybol.
O niye voleybol?
Voleybolda Altekma e, yani ciddi bir kulüp. E, Süper Lig'deydik. Bu sene düştük.
Hmm.
üç dört senedir Süper Lig'deydik. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'la e, Ziraat, Halk, ondan sonra e, ne bileyim işte hepsiyle başa baş dişe diş mücadele ediyorduk yani.
Allah bravo.
Güzel mi?
Ressam Türk sanatçı.
Üç boyutlu gibi bir izlenim veriyor.
Evet. Oğlum voleybol oynuyor.
Ararım ben seni birazdan.
Biraz önce gördünüz oğlum.
Evet.
Oğlum voleybol oynuyordu.
Ha, öyle mi? Hmm.
Tamam.
Kızım da voleybol oynuyor.
Tamam.
Onlar ondan sonra o oğlumun takımı e, Türkiye şampiyonu oldular.
Hadi.
Liseler arası.
Oo, ne güzel.
Ondan sonra dediler ki işte hadi devam ettirelim falan. İşte kulüp kurduk. Ya doksan dokuzda kulüp kurduk. Ondan sonra amatör ligde şampiyon oldular. Üçüncü ligde şampiyon oldular. İkinci ligde, birinci ligde çıktık biz ta şeye, Efeler Ligi'ne.
Hmm.
Ne alaka diyeceksiniz belki. Aslında o kadar